Değerli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan katılımlarıyla salonumuzu onurlandırıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, basınımızın kıymetli temsilcileri, IDEF 2015 12. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nın açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. İstiklal Marşı için tüm konuklarımızı ayağa kalkmaya davet ediyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz. Açılış töreninde onur konuğumuz Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Değerli misafirler, değerli katılımcılar, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. 12. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Fuar vesilesiyle 70 ayrı ülkeden İstanbul'a gelen misafirlerimize de ayrıca hoş geldiniz diyorum. Bu fuarın aynı zamanda katılımcı ülkeler ve kuruluşlar arasındaki dostluk ve işbirliğinin geliştirilmesi bakımından da önemli olduğuna inanıyorum. Kendi alanında az önce de ifade edildi, dünyanın en büyük 4 etkinliğinden biri haline gelen bu fuarın özellikle düzenlenmesinde emeği geçenleri huzurunuzda bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Değerli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti her ne kadar 92 yıllık geçmişe sahip bir devletse de bizim devlet geleneğimizin binlerce yıllık bu coğrafyadaki varlığımızın da 1000 yıllık bir geçmişi var. Kara Kuvvetleri Komutanlığımız bu yıl kuruluşunun 2224. yıl dönümünü kutluyor. Anadolu topraklarını vatan haline dönüştürmemizin müjdecisi olan Malazgirt Zaferi'nin üzerinden 944 yıl geçti. Tarihimizdeki en önemli askeri güçlerimizden biri olan Yeniçeri Ocağı'nın 653. kuruluş yıl dönümüne ulaştık. Bu yıl İstanbul'un fethinin 562. seneyi devriyesini idrak ediyoruz. Daha yakın tarihlere geldiğimizde 19. yüzyıldaki ilk modern ordumuzun kuruluşunun üzerinden 189 yıl geçmiş durumda. Cumhuriyetimiz 92 yıllık olabilir ama bilhassa askeri kurumlarımızın geçmişleri çok eski dönemlere kadar uzanıyor. Bu köklü geçmişte günümüzde savunma sanayi diye ifade ettiğimiz askeri amaçlı araç gereç üretimi konusunda da çok önemli örnekler vardır. Selçuklu Devleti'nden başlayan Osmanlı döneminde devam eden süreçte dünyanın en güçlü savaş gemileri bu coğrafyadaki tersanelerde üretildi. İstanbul'un fethi başta olmak üzere kara savaşlarının en büyük gücü olan toplar bu coğrafyada geliştirildi ve döküldü.
17. yüzyıla kadar bu bölge dünyanın en önemli savunma sanayi merkezi durumundaydı. Daha sonra Avrupa ülkeleri üstünlüğü ele geçirdi ve bu şekilde günümüze kadar geldi. Bununla birlikte bilhassa Kurtuluş Savaşı gibi zor dönemlerde eldeki kıt imkanlar en iyi şekilde kullanılarak büyük zaferler kazanmamızı sağlayan üretimler yapıldı. Cumhuriyet'in ilk döneminde geçmişte yaşanan sıkıntılar da göz önünde bulundurularak savunma sanayi konusunda gerçekten çok ciddi bir atılım başlatıldığını görüyoruz. Ancak bilhassa İkinci Dünya Savaşı'nın ardından bu çabaların yerini dışarıdan hazır ürün alımına bıraktığını üzüntüyle müşahede ediyoruz. Uçak fabrikaları, tersaneler ve diğer tesislerin kapısına kilit vurularak ihtiyaçlar NATO çatısı altında dışarıdan temin edilmeye başlandı. Kıbrıs çıkarması ve uzun yıllar boyunca sürdürmek zorunda kaldığımız terörle mücadele dönemi kendi savunma sanayimizi kurmamızın gerekli olduğunu bize çok açık şekilde gösterdi. Değerli misafirler, işte bu tecrübelerin ardından yoğunlaşan milli savunma sanayimizi kurma çalışmalarımızda 2002 yılına geldiğimizde dışa bağımlılık oranımız hala %80'ler düzeyindeydi. Bugün savunma sanayi ihtiyacımızın %54'ünü kendi imkanlarımızla karşılar hale geldik. Amacımız 2023 yılına geldiğimizde savunma sanayimizi dışa bağımlılıktan tamamen kurtarmaktır. Bugün dünyanın en büyük 100 savunma sanayi firması arasında az önce genel müdürümüzün de ifade ettiği gibi iki Türk firması da yer alıyor. Savunma sanayimizin üretim gücü geçtiğimiz yıl 5 milyar doları aştı. Yıllık 1 milyar dolar araştırma geliştirme harcaması ile savunma sanayimiz en çok araştırma geliştirme ve teknoloji yatırımı yapan sektör haline geldi. Sadece son 2-3 yılda bizzat katıldığım savunma sanayi projelerinin dahi bu konuda kat ettiğimiz mesafe konusunda bir fikir vermeye yeteceğini düşünüyorum. Bakınız bu yıl 16 Mart'ta Aselsan Gölbaşı Yerleşkesi Radar ve Elektronik Harp Merkezi'nin açılışına katıldım.
Geçtiğimiz yılın son ayında 15 Aralık'ta Gebze'de TürkSat 6A projesinin imza törenine şahitlik ettim. Yine geçtiğimiz yıl Haziran ayında Atak helikopterlerimizin teslim töreninde yer aldım. 2013 yılı Eylül ayında Korvet projemizin ürünü olan Milgem Büyükada gemimizin teslim töreninde bulundum. 2012 yılında da Hürkuş uçağımızın hangardan çıkış törenine katılmıştım. Bunların yanı sıra ana muharebe tankımız Altay'la ilgili çalışmalar son aşamaya geldi. Tankımızın prototipi hazır, yakında seri üretime geçilecek. İnsansız hava uçakları konusunda pek çok proje yürütüyoruz. Anka projesi ve taktik insansız hava aracı sisteminde son aşamaya gelindi. Milgem Heybeliada gemimiz tamamlanıp hizmete girmişti. Aynı proje kapsamında Burgazada gemimizin inşası sürüyor. Bunlarla birlikte 100'e yakın askeri gemi ve karakol botu tersanelerimizde üretilerek deniz kuvvetlerimize ve sahil güvenlik komutanlığımıza teslim edildi. Milli savaş uçağımızın tasarımı ile ilgili süreç devam ediyor. Askeri ve sivil amaçlara yönelik özgün helikopter geliştirme projesini de başlattık. Milli sanayimizin katkılarıyla geliştirilen deniz karakol uçaklarımız hizmete girdi. Askeri personeli mayın tehdidinden koruyan Kirpi araçlarından bugüne kadar 614 adedi Türk Silahlı Kuvvetlerimize teslim edildi. Seyir füzeleri, tanksavar füzeleri, güdümlü roketler gibi ürünleri kendi teknolojimizle üretebilir hale geldik. Uydu sistemlerinin tasarımı ve üretimi yanında bir uydu fırlatma merkezi kurmaya yönelik çalışmaları devam ettiriyoruz. Hava savunma sistemleri konusunda da çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Alçak ve orta irtifa hava savunması için üretilen Hisar füzelerinin denemeleri başarıyla tamamlandı. Mızrak tanksavar füzeleri ile ilgili çalışmalar sürüyor. Savunma sanayi konusundaki bir diğer önemli projemiz de milli piyade tüfeği üretimidir. Bu projeyi de hamdolsun başarıyla tamamlamış bulunuyoruz. Değerli misafirler, hazır alımdan ortak üretime, oradan kısmi tasarım aşamasına gelen savunma sanayimizde Bundan sonraki hedefimiz özgün tasarımdır. Şu andaki tüm projelerimiz de buna yöneliktir. Sanayi ve teknoloji alanındaki atılımlarımız elbette sadece savunma sanayiyle sınırlı değil. Yerli çip üretiminden yerli tasarım otomobile, yüksek hızlı tren lokomotiflerinden hidroelektrik, güneş ve rüzgar enerjisi santrallerine kadar geniş bir yelpazede çalışmalarımız sürüyor. Geçtiğimiz 12 yılda milli gelirini 230 milyar dolardan 800 milyar dolara çıkartan Türkiye, 2023 yılında bu rakamı 2 trilyon dolara yükseltmeyi hedefliyor. Küresel kriz ortamına rağmen büyümesini istikrarlı bir şekilde sürdüren Türkiye, önümüzdeki dönemde daha hızlı büyüyerek inşallah hedeflerine ulaşacak. İstikrar ve güven ortamı içinde güçlenen, gelişen, kalkınan Türkiye bölgesi içinde bir umut kaynağı haline geldi. Bölgemizdeki ve dünyadaki tüm mazlum toplumlara, tüm mağdurlara elimizi uzatıyor, dertlerine derman olmaya çalışıyoruz. Bugün dünyada en çok insani yardım yapan ülkelerin başında Türkiye geliyor. Geçtiğimiz yıl 4,5 milyar doları bulan insani yardımla dünyada 3. sırada yer aldık. Aynı şekilde bütün bu gayretlerimizi sürdürürken çevremizdeki karışıklıklardan, istikrarsızlıklardan, çatışmalardan kaçıp gelen milyonlarca insana ev sahipliği yapıyoruz. Ülkemizde bulunan Suriyeli ve Iraklı kardeşlerimizin sayısı 2 milyon civarındadır. Suriye'deki çatışmaların başladığı günden beri ülkemize sığınan kardeşlerimiz için yaptığımız harcama 5,6 milyar doları buldu. Buna karşılık Avrupa ülkelerinde şu anda toplam bulunan sığınmacı sayısı 250 bin. Kendilerine sığınmak üzere gelen mültecilerin gemilerinin Akdeniz'de batmasına ve içindekilerin boğularak hayatını kaybetmesine kayıtsız kalıyorlar. Hatta sorunun çözümü olarak botların limanları terk etmeden batırılmasını, imha edilmesini teklif eden ülkeler bile var. Bugün Akdeniz umut yolcularının kendilerine sığınacak bir çatı arayan on binlerce mültecinin, kundaktaki bebeklerin, kadınların mezarı oldu.
Akdeniz'in suları, acımasız dalgaları savaştan, kıtlıktan, açlıktan, çatışmadan kaçan binlerce çocuğun hayatını yuttu. Biz açık kapı politikası izlerken ne yazık ki onlar sınır kapılarını da gönül kapılarını da sıkı sıkıya kapatmış durumdalar. Bu şekilde ne kendi ülkenizin ne de dünyanın güvenliğini sağlayamazsınız. Eğer çevrenizde bir ateş varsa oradan sıçrayan bir kıvılcım eninde sonunda gelir sizi de bulur. Çözüm bu yangını sırtınızı dönmek değil, el birliğiyle, iş birliğiyle, tüm imkanlarla bu yangını söndürmenin yollarını aramaktır. Hiçbir siyaset, hiçbir diplomasi, hiçbir çıkar milyonlarca insanın acısından, gözyaşından, ölümünden daha önemli olamaz. Bakınız, bu fuarın adı nedir? Savunma Sanayi Fuarı. Ülkenizi, vatanınızı, insanınızı savunmak, bunun için her türlü hazırlığı yapmak, her türlü tedbiri almak hem hakkımızdır hem de yöneticiler olarak görevimizdir. Bu imkanların başka toplumların haklarının gaspı için kullanılması bizim asla kabul etmeyeceğimiz bir davranıştır. Dünyada saldırganlar oldukça savunma için daima hazır olmak bir mecburiyettir. Biz savunma sanayimizi bu anlayışla sadece kendimiz için değil, aynı zamanda dostlarımız, kardeşlerimiz için de destekliyor, güçlendiriyoruz. Bilgi, birikim ve tecrübelerimizi dostlarımızın istifadesine sunuyoruz. Sadece ürün satmanın peşinde değiliz. Biz uzun vadeli ortaklıklar kurmayı, ortak projeler geliştirmeyi de hedefliyoruz. Ben bu düşüncelerle bir kez daha 12. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Fuarın düzenlenmesinde emeği geçenleri tebrik ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyor ve IDEF 2015 fuarının resmi açılış kurdelesinin kesimi için zati devletlerinin bir müddet daha sahnede kalmalarını arz ediyorum.
Hazır mıyız? 12. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarımızı açıyoruz. Tüm insanlığa, tüm insanlığın barışına vesile olmasını temenni ediyorum. Ya Allah, Bismillah.
Evet, kurdele kesimimiz gerçekleşti.